Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. dört artı bir. dört artı bir geniş odalar, kullanışlı odalar, iki yüz metrekare arsa içerisinde Yönder Koleji'nin alt tarafında Efeler Mahallesi'nin merkezi konumundayız. Sağlık Ocağı semt pazarı yakın buraya. En yakın deniz İmbat Denizi üç kilometre civarında bir uzaklıkta. Artı Altınkum'da dört beş kilometre civarında vardı değil mi? Kuş bakışı bakmıyoruz. Normal gidilebilecek yolları hesaplayarak söylüyorum. Tahmini bir uzaklık. Ön tarafta güzel bir havuzumuz var. Gayet de şık duruyor. Oraya eklemeler gelecek tabi. Bazı eksikler onlar da tamamlanacak. Ortalama yirmi yirmi beş metrekare boyutunda bir oda ve burada da güzel bir araç park yerimiz var. Sadece şu direk biraz bozmuş olayı değil mi? Bak şu elektrik direği. Onu da büyük ihtimal kaldıracaklar. Arkadaşlar A D M'e başvurmuş. Yerin altına alınıyor bildiğiniz gibi çoğu yerde. Burası da alınacak. Şimdi birazdan içeriden çıkar. Buraya tekrar bakarız. Yan tarafta güzel yeşil bir alanımız var. Bunu buraya nasıl yapmışlar bilmiyorum. Kimin onu da bilmiyorum. Ama çok birleşmiş böyle bir yapı olmaması lazım normalde. Şimdi buranın fiyatı dört milyon beş yüz bin T L. Tabii ki bazı şeyler yapılacak. Bazı şeyler eksik görülebilir. Bunları da siz girdiğinizde dahi eve eksikler çıkabiliyor. Bunları müteahhit firmaya söyleyeceksiniz, yapacaklar. Bazıları bana ne deyip geçebiliyor işin içinden ama bizim çalıştığımız kimse böyle bir şey demiyor arkadaşlar. Dese dahi biz kendimiz yaptırırız. O konuda da bir garantiniz olsun. Ama bu yapı böyle çok garip olmamış mı? Değil mi? Bunun burada olmaması lazım. Birbirine bitişik olmaz zaten burası. Bir şekilde yapmışlar ama büyük ihtimal yıkarlar orayı. Şimdi burada da arka bahçemiz var. Güzel bir arka bahçe. Çimleri kurutmuşlar. Artık sulamadılar galiba. Güzel bir arka bahçemiz var. Ya da bu çimler ilk önce kuruyor sonradan yeşeriyor değil mi? Öyle bir olayı da vardı bazı çimlerin. Gayet güzel. Şık bir villa. Fiyat uygun demiyorum. Ortalama bir fiyatla ama çevreye göre baktığınızda da uygun bir fiyat. Gerçekten uygun. Şimdi geçen seneye kıyaslarsak bu villalar şu an yüksek fiyatta ama geçen yılki dünyayla şimdiki dünya da aynı değil. Her şey değişebiliyor. İnsanlar değişiyor. Piyasalar değişiyor. Şimdi güzel bir salonumuz var. Girdiğinizde hemen kapının arkasında iki kapaklı bir vestiyer alanımız var. Arka tarafında da zaten bunun mutfak var arkadaşlar. Spot aydınlatmalar kullanılmış. Güzel spotlar bunlar. Merdiven altında bir lavabomuz var. Birazdan bakacağız oraya. Merdivenle arası da böyle sütunlarla kesilmiş. Güzel olmuş.
Sade bir ev. dört milyon beş yüz bin T L. dördü derken bak böyle içte kalıyor değil mi artık? Söyleyemedim bile. Şimdi burası yirmi metrekare boyutunda, sadece salon kısmından bahsediyorum buradan. yirmi metrekare, altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış zeminde ve dışarıda da bir teras alanınız var. Buranın üstünü kapattırıp kullanabilirsiniz. Bu biraz sert açılıyor. Böyle biraz daha pergole şeklinde değil mi? Pergole şeklinde kullanılabilir. Çok da güzel olur. Daha minimal tarzda bir ev arkadaşlar. Birazdan banyo lavaboya bakacağız. Mutfağı gösterelim. Mutfak bana biraz küçük geldi. Küçük. üç dört kişilik bir aile için yeterli. Ama fazla kalabalıksanız burası yetmeyebilir. Arka tarafa da bir şeyler dahil edilmesi gerekiyor. Eğer öyle olursa. Mesela şunu anlamadım ben. Bu nedir? Buzdolabı için mi yapılmış? Evet, buzdolabını koyduğunda arkaya e, priz konulmamış, o konulmuş. Direkt arka tarafta vestiyer alanı olduğu için orada duvar yok. Gayet güzel. İstenirse tabii büyütülebilir. Nasıl olur? O vestiyer kaldırılır, şurası kaldırılır. Şöyle bir mutfak dolabı gelir buraya. Güzel olur. Lake dolaplar. Tezgah arasında da zaten seramikler aynı beyaz tezgah kullanılmış. Şimdi alt katta güzel bir lavabomuz var. Kalenin gömme rezervuarı kullanılmış. Gayet de şık duruyor. Burada çamaşır makinesi için yer var. Kafanız değmez. Rahatlıkla burayı kullanırsınız. Güzel burası. Asya'nın da armatürleri kullanılmış. Güzel. Gerçekten güzel. Böyle biraz daha geniş. Alt katta genelde dar banyo lavabolar görüyoruz ya. Burada biraz daha geniş. Merdivenler de şık. Burada trabzan olması da ayrı bir avantaj. Mesela buraya kadar gelip buradan da trabzanı devam ettirirlerse en azından yürümekte zorluk çeken insanlar rahatlıkla çıkabilir. Bunları es geçmemek lazım. En üste çıktığınızda orta kata, en üste çıkacağız birazdan. Orta kata çıktığınızda üç tane sıralı şekilde odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Burayı hemen gösterelim, ardından diğer yerlere geçelim. Güzel bir seramik yerde. Duvarlarda da farklı seramikler kullanılmış. Lavabonun arkasında bambaşka bir seramik. Duşakabinin içinde de farklı bir seramik. Gayet güzel. Geniş. Gerçekten geniş, kullanışlı. Niş yapılmış ayrıca. Büyük bir avantaj sağlamış. Değil mi? Güzel olmuş. Odalara bakalım. Odalar nasıl? Metrekareleri nedir? Tamamının metrekaresini ölçüyoruz bildiğiniz gibi. Bu sizin işinizi daha da kolaylaştırıyor ki oturduğunuz yerden oda büyüklüklerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Ezbere konuşmayalım. on üç metrekarelik bir odamız var burada. Yine altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış dediğim gibi. Süpürgelikler de seramikle yapılmış. Bu oda biraz sıcak. Diğerine geçelim hemen. Hemen yanında bir odamız daha var. Burada artı bir de balkon var. Diğer odadan da bu balkona çıkabiliyoruz.
Ölçelim burayı da. Tahmini on bir metrekare civarında bir oda. on bir nokta seksen üç, on iki metrekarelik bir oda arkadaşlar burası. Öyle düşünülmüş yatak başlığı da güzel olmuş. Yani o tarafa, ama bak burada doğal gaz tesisatı var. Şimdi buraya doğal gaz tesisatına kat kaloriferi taktırdığınızda yatak başlığı zor sığar. Olmaz. Yatağı buraya alacağız o zaman. Öyle de bir balkon var. Bazen videoları kesip birleştiriyoruz. Tekrar aradaki bağlantıyı kuramıyoruz. Onun nedeni de birileri geliyor, birileri sesleniyor, birilerine cevap veriyoruz. O yüzden gayet güzel bir balkonumuz var. Ama şu evi ben hala anlamadım. Şunu ne diye yapmışlar? Ne için yapılmış? Soracağım onu birazdan müteahhite. Tanıyor mu, tanımıyor mu diye. Diğer odaya bakalım. Değil mi? Böyle geri geri gidiyorsun sen. Burası da kare. Bak en kullanışlı odalardan bir tanesi bu. Neden? Çünkü bu odalar, şuradan ölçelim. Toplamda on beş metrekarelik bir oda arkadaşlar burası. Gayet de güzel bir oda. Yatak başlığı böyle daha güzel olurmuş ama böyle koymuşlar. Artı dolabı istediğiniz yere sığdırabilirsiniz. Tavan yüksekliği de güzel. Ha, kötü değil. Kapılar lake. Genel olarak zaten hep kullanılan malzemeler evlerde aynı olduğu için arkadaşlar biraz hızlı geçiyoruz artık. En üst katta bir teras, bir genel kullanım banyo lavabomuz, bir de odamız var. Şimdi hepsine bakacağız bunların. İlk yine banyo lavabodan başlayalım. Bak buradaki banyo lavabo teras katlardaki banyo lavaboların kullanım alanına göre daha geniş, daha kullanışlı, daha güzel olmuş değil mi? Harika olmuş. Mesela şu duvarın içinden gelse çok daha güzel olabilirmiş. Kalenin gömme rezervi. Bunları bir sarsak. Her zaman diyorum hijyen en önemli şey. Evden daha önemli. Sağlık sonuçta. Kesinlikle onların sarılması lazım. Bu odadan terasa çıkış olmaması da benim için artı bir puan. Neden? Teras ortak kullanım bir alan. Sadece bu odadan bir çıkış verirseniz de terasa kullanışsız olur. Burası on beş metrekarelik bir oda. Buradan da denizi görüyor. İmbat denizini çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Kameradan görmeniz biraz zor. Terasa da bakalım. Böyle burayı da bir göster. Merdiven boşluğuna iki tane aplik bırakılmış alt üstü. Sıra geldi terasa. Dev gibi bir teras var. Terasın üstü kapatılırsa muhteşem olur. Gerçekten harika olur. Şöyle bir çevreyi bir göstersene. Biz çevreyi de gösterenlerdeniz. Saklamıyoruz hiçbir yeri. Görün. Burası eski kooperatif. Kooperatiften feshedildi. Herkes kendine göre ev yapıyor. Yani kooperatifle bir bağ kalmadı buranın. Yönder Koleji, şimdiki Sınav Koleji karşıda. Şu alan devlet arazisi olduğu için bomboş. Devamında da zaten villalar tanıtıyoruz. Lüks villalar tanıtıyoruz hatta. yedi sekiz milyon lira kadar çıktı fiyatlar. Karşı tarafta deniz. Konum güzel mi? Güzel. Gerçekten güzel. Fiyat ideal. Diğer çevreye baktıkça beş, beş buçuk, altı milyonları gördükçe dört buçuk milyon bence konuşulabilir bir rakam. Pazarlığı da var. İyi bir pazarlıkla yapılabilirse güzel bir alışveriş olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin arkadaşlar. Genel olarak şimdi bana kızanlar da var. Kardeşim hep aynı şekilde evleri tanıtıyorsun diye. Belli arsaların üstüne belli yapılar yapılıyor. Müteahhitlerin de metrekare bazında sınırlı alanlar olduğu için ya da mimarların sınırlı alanları olduğu için öyle e, Chicago'daki gibi, Amerika'daki gibi ya da e, Hollywood'daki gibi izlediğiniz evlerin tarzında bir ev yapılması imkansız burada. Ya da İstanbul'daki Boğaz'daki evler gibi imkansız. Öyle bir ev yapılsa da fiyatlar çok yukarıda olacaktır. E, uygun fiyatlar. Tabii ki siz aldıkça bir şeyler yapabilirsiniz. Kendiniz değiştirebilirsiniz. Bunlar da tamamen sizin inisiyatifinize kalmış bir durum. Ki iskan alındıktan sonra zaten belli büyütmeler yapılıyor. Her evde yapılıyor. E, yapmıyorum diyen de kesinlikle yalan söylüyor derim. Çünkü iskandan sonra büyütmeler oluyor, odalar açılıyor, çatılar açılıyor, bir şeyler oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Bunların konusu da farklı bir video konusu arkadaşlar. Onu da bir zaman konuşacağız. Biraz daha böyle bir sakinleşsin ortalık. Bizim de işlerimiz azalsın. Çok daha şey konuşacağız. Böyle e, sert konuşacağız. Neden? Öyle herkesi mesela çok şey görüyoruz. Bu özellikle bu hafta o kadar insanları kandırmaya yönelik hareketler var ki özellikle bizim e, çalışma arkadaşlarımızın tamamından, yani genel olarak emlakçılardan bahsediyorum. Geçenlerde biri dolandırılmış, birine farklı bir yer satılmış, birinden belli bir para alınmış, ev teslim edilmemiş gibi gibi çok şey duymaya başladık. Bunların videolarına tekrar başlayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Güzel bir villa. Efeler Mahallesi'ndeyiz, merkezdeyiz.